Herkese merhabalar ve iyi çalışmalar. Hepiniz tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Biliyorsun bir geometri kampı yaptım. O da tabii ki geometrinin olmazsa olmazı ve geometrinin aslında bütün temellerini attığımız tabii ki en önemli konumuz o da üçgenler. Toprak Yayınları'nın fasikülünü kullandım. Bütün aslında soru tiplerini, verileri hem sana anlatıp hem de bunu içselleştirecek sorularla süslediğimiz bir çalışma yaptık. Öncelikle adımlarımız var. Her bir kazanımı sana yeni yeni adımlarla veriyoruz. Farz misal bir tane dik üçgeni düşün. Dik üçgen dediğinde muhteşem üçlüsü vardır, Öklit vardır gibi gibi gibi. Bir dik üçgenin aslında altında böyle bir sürü alt kazanım var. Böyle her bir adımda verdik. Adımları kılavuz sorularımızla destekledik. Hemen akabinde nelerimiz var? Antrenman testlerimiz. Sana adımlarda anlattığım oradaki şeyler var ya, onları pekiştirmeni sağlayacak olan soruları seçtik. Karşına çıkabilecek yeni nesil sorularını getirerek tamamladık. Hepsini şöyle en sonunda harmanladığımız uygulama testlerinde de biraz daha çizgi üstünde sorularımızı çözdük. Sıra geldi karma testlere. Bu sefer karşına herhangi bir konu başlığı gelmeden de senin görmeni istedik. ÖSYM neyi seviyor? Sana günlük hayattaki geometriyi göstermeyi. Aslında baktığın her yerde, bu masada olsun, kitapta olsun, ekranda olsun geometriyi görüyorsun. İşte günlük hayatındaki geometrik soruları senin karşına getiriyor. Aynen bizim kitabımızda da işte özellikle en sonda neredeyse soruların %80'i 90'ı günlük hayatla ilgili. Çünkü geometride aslında önemli olan herhangi bir özelliği, herhangi bir veriyi verdikten sonra, çünkü hani deriz ya geometri görme işi, aslında bilgiyi kullanma işi. Özelliği verdik, hemen onu sorularla tık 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 oturtturmuş olduk diye düşünüyorum. O zaman bu yaptığım çalışma dilerim senin için faydalı olsun. Şimdilik benden bu kadar. Hoş kal, hoşça kal. En önemlisi de sen çok iyi biliyorsun ki kendine, hayallerine sadık kal.